Sail Teknoloji'den herkese merhaba. Bugün Sail Cam gizli güvenlik kamerasını size tanıtacağım. Cihazın kutu içeriğinde şarj kablosu, cihaz ve kullanıcı kartı ile geliyor. Bu şekilde kamerası. Boyutunu göstermek için şu şekilde yanına 1 TL katacağım. Bu şekilde kullanışlı, yani her türlü yerde kullanılabilir. Fark edilmeden görüntü yapabilirsiniz. Bu şekilde tam net bir şekilde göstereyim küçüklüğünü. Şimdi cihazın özelliklerinden bahsedeceğim biraz. Tek şarjla 2 saat boyunca kesintisiz kayıt yapabiliyorsunuz. Uygulama üzerinde anlık 2 kat zoom yapabiliyorsunuz. Anlık ekran kaydı alabiliyorsunuz. Ekran resmi alabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz uygulamaya geçelim. Play Store'dan veya App Store'dan Sail Güvenlik yazarak bu şekilde çıkan uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra aç seçeneğine basıyorum. Bu şekilde bir ekran karşılıyor beni. Buradan size gelen kullanıcı kartı ile cihaz ekle butonuna bastığınız zaman burada QR kodu okut şeklinde butona basıp buradan QR kodu okutuyorum. Okuttuktan sonra cihaza örnek bir isim veriyorum. Salon 1 şeklinde kaydediyorum ben. Salon 1. Buradan cihaz ekleye bastığınız zaman beni şifre ekranına atıyor. Şifre belirle yerine. Buradan bu şifreyi tek seferlik belirliyorsunuz. Bu şifre daha sonra değişmiyor. Değiştirmek için bize ulaşmanız gerekiyor. Evet, şu anda salon 1 şeklinde eklendi. Şimdi buradan geri gelip cihazlarıma bastığım zaman burada salon 1 olarak görünüyor. Bu ekranda 10 tuşuna alarak Wi-Fi ayarlaya basıyorum. Burada Sail Cam kurulum şeklinde bir Wi-Fi adresi çıkacak. Bekliyorum. Evet, Sail Cam kurulum. Bu şekilde Sail Cam kuruluma basıyorum. Evet, Sail Cam kuruluma bastıktan sonra Wi-Fi ayarla seçeneğine basıp bağlayacağınız Wi-Fi'nin üzerine tıklayıp şifreyi girmeniz gerekiyor. Wi-Fi adına kendi Wi-Fi'nizi seçtikten sonra alt kısmına kendi Wi-Fi'nizin şifresini girdikten sonra burada kaydete basıp bu ekranda beklerken buradan bir led yanması gerekiyor bağlandığı anlamına gelmesi için. Bekliyorum şu anda. Evet, şu anda LED'im patladı. Şu an bağlandığı anlamına geliyor. Uygulamama tekrardan giriyorum. Buradan cihazlarıma bastığım zaman salon 1 şu anda online bir şekilde gösteriyor. Tıklayıp evet, şu anda güncel halini görüyoruz zaten. Buradan yakınlaştırmayı buradan yapıyoruz. Bu şekilde.
Buradan döndürebiliyoruz kamerayı. Bu şekilde ekran görüntüsü alabiliyoruz. Kaydı başlatıp şu anda başlattım. Şu anda kapattım. Buradan kayıtlardan çektiğiniz ekran resimlerini buradan görebiliyorsunuz. Videolardan buradan ekran kaydı aldığınız kayıtları görebiliyorsunuz. Buradan ayarlardan parlaklığını vesaire buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde bulanıklaştırma vesaire buradan yapabiliyorsunuz. Bu şekilde tüm ayarları buradan kullanabilirsiniz. Cihazın yerini değiştirip Wi-Fi ayarını değiştirmek için, yani şu anda o Wi-Fi'ye bağlı olduğu yeri değiştirmek için reset atmanız gerekiyor. Reset'i atmak için de şurada reset yazan bu yere iğne tarzı bir şeyle bu şekilde baskı uygulayarak çıt bir ses geliyor. Off, on ve gene tekrardan off on yapmanız gerekiyor. Ortalama 200 saniye durmanız yeterli. Bu şekilde cihazı sıfırlamış oluyorsunuz. Ama bu şifreyi sıfırlamıyor. Şifre her zaman ilk başta attığınız şifre oluyor. Evet, bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Sail Teknoloji'yi takipte kalın.